Konyaaltı Belediyesi Avrupa'nın en büyük organizasyonlarından biri olan plaj handbolu finallerine ev sahipliği yapacak. sekiz on bir Haziran tarihleri arasında gerçekleşecek organizasyonun yapılacağı Konyaaltı sahilinde Avrupa Handbol Federasyonu plaj handbolu denetmenleri incelemelerde bulundu.
Between both of sides. And after, but last
İnceleme sırasında Avrupa Handbol Federasyonu yetkilileri ve Türkiye Handbol Federasyonu'ndan Burak Tezcan ve Ayber Dilmen eşlik ederken Konyaaltı Belediyesi Spor İşleri Müdürü Erkan Kemer'den de Konyaaltı Belediyesi'ni temsilen inceleme heyetinin yanında yer aldı. Turnuvanın gerçekleştirileceği Konyaaltı sahili incelemeyi gerçekleştiren heyetten tam not aldı.
Türkiye Handbol Federasyonu plaj handbolunda büyük bir hamle yapıyor. Şu anda Konyaaltı Belediyesi'nin bize destekleriyle birlikte burada E B T European Beach Tour adını verdiğimiz plaj handbolu turnuvasının final ayağını burada yapacağız. Şu an burada Avrupa Handbol Federasyonu'ndan gelmiş olan heyetimiz görüyorsunuz. E, teftiş yapıyorlar. E, plajımızın, kumumuzun kalitesini e, teyit ediyorlar bir anlamda. E, daha sonra buradan otellerimize geçeceğiz. Konaklama olanaklarımızı göreceğiz. E, onayımızı aldıktan sonra da hemen ertesi gün workshop'umuz var. E, onlarla beraber e, artık son aşamalara e, geleceğiz ve e, nihayete erdirmek üzere kolları sıvayacağız ve çalışmaya başlayacağız. Haziran sekiz on birde de e, turnuvamızı inşallah Konyaaltı'nın güzellikleri altında yürüteceğiz. E, Konyaaltı Belediyesi e, bence handbolda zaten bir marka. Dolayısıyla istekliliği de bunun üzerine koyduğunuz zaman, e, sporla Konyaaltı halkını da buluşturmak arzusunu bir araya getirdiğiniz zaman e, iş kendiliğinden çözülmüş oluyor. E, bizim de özellikle bu kadar kuvvetli bir e, yerel partnere ihtiyacımız vardı. E, dolayısıyla bir araya geldiğimiz zaman çok güzel bir organizasyon yapacağımızdan eminim.
Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen böylesine büyük bir turnuvayı Konyaaltı'nda gerçekleştirecek olmaktan duyduğu memnuniyeti ifade etti.
middle of the these places and uh, court one.